Merhaba arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında video konferans yöntemiyle yapılan kabine toplantısının ardından, milyonlarca kişinin merak ettiği, bayramda sokağa çıkma yasağı olacak mı sorusu yanıt buldu. Yaklaşık 5 saat süren toplantı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs salgını kapsamında alınan önlemler neticesinde Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı uygulaması olup olmayacağına dair kesin bilgiyi verdi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün yapılan kabinede Ramazan Bayramı'nda 4 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edileceği söyledi. Buna göre Arife dahil olmak üzere 23 ila 24-25-26 Mayıs'ta sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Yapılan açıklamada sokağa çıkma yasağı 81 ilin tamamını kapsayacak şekilde olacak. 20 yaş altı sokağa çıkma izni 0 ila 14 yaş ve 15 ila 20 yaş için iki farklı günde yapılıyor. 20 yaş altı 20 Mayıs Çarşamba ve 22 Mayıs Cuma günleri iki grup halinde sokağa çıkmayı sürdürecektir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bayramın birinci günü olan 24 Mayıs Pazar günü saat 14 ile 20 saatleri arasında 65 yaş üstü vatandaşlarımız yine sokağa çıkabilecekler, dedi. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayalım.